Bak şimdi o sıra okuldayız, tamam mı? Ve o sıra öğle arası yani. Arkadaşımla beraber şeye gideceğiz. Okulun yakınında bir tane market var. Hani bayağı yakın işte okula. Oraya gideceğiz. Bir şeyler alacağız, tamam mı? Karnımızı doyurmak için. Sonra biz girdik markete, işte ürünlere bakıyoruz. Böyle çikolata falan alacağız, gofret alacağız yiyebilmek için. Sonra benim arkadaşım rafların arasında bir ürün gördü. Böyle gözleri parladı, anlatabiliyor muyum? Ürünü gördü, şok oldu. Ürün de şöyle bir şey işte. Ka- dedi ki bana, kanka bak fındıklı süt hem indirime de girmiş, hadi alalım. Hani geri zekalılar. Bu ürün niye indirime girmiş? Çünkü kimse tercih etmemiş, almamış amına koyayım kötü diye. Hani insan bir önce biraz düşünür, tamam mı? Bu ürün niye bu kadar ucuz acaba? Allah Allah. Ama hani biz salaklık yapıp aldık ürünü işte. Neyse aldık ürünü. Çıktık okula doğru gidiyoruz. Sonra ben içtim bunu, tamam mı? Bir baktım tadı iğrenç. O kadar kötü ki. Ben dedim bunun bir içeriğini okuyayım. Hani bu bu kadar kötü olmamalı. Ne var acaba bunun içinde diye bak. Sonra o mükemmel açıklayıcı yazıyı gördüm. <laughs> Evet, veganmış. Bunca zaman süt olarak sandığımız şey süt değilmiş.
Diyorum ne çorbası var diyorum. Mercimek. Anı.
Ve bu olaydan sonra da ürünlerin üzerindeki yazıları okumadan ürünlerin hiçbirini almamız gerektiğini öğrendik ve hani o kadar güldük ki arkadaşımla. Hala da güleriz yani anlatırken. Siz siz olun, kazayla vegan ürünler sakın ve asla almayın yani.